Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli iki renk kullandım. Çimenini yine yeşil yaptım ve motifini kavun içiyle yaptım arkadaşlar. Ben sizlere hazırladığım modele bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Her zaman belirttiğim gibi yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yine aynı şekilde kendi zevkinize renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben çimenli yine yeşil yaptım. Siz çimenide yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanın deseninden veya zeminden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım tığım 21 numara. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız modelde bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kolay ve çıtı pıtı duran bir model arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve bu modeli anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten yine güzel oldu. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, öncelikle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çektikten sonra iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Ardından buraya 8 tane sık iğne dolgusu yapıyoruz. Giriş yapıyorum, ipsiz çekip kapatıyorum. Ve bu 8 oldu. Yeniden sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şöyle göstereyim. Tekrardan 1, 2, 3, 4 ve 5 tane, pardon 6 tane zincir iki kez doladım. Yine sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Tekrardan 6 tane zincir yaptım. Trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ve yine 8 tane sık iğne dolgusu yapıyoruz. 4 ve 5, 7 ve bu 8 oldu. Yeniden sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2, sonra 2 çekip kapattım.
Şimdi modeli ters çevirdim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir yaptığım 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve 7 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. Şöyle göstereyim. Modelde bir tane yaprak var. Şimdi yaprağını anlatacağım. Bir kez doluyorum ve 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ve önce 2, sonra 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, giriş yaptım. Önce 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, giriş yapıyorum ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Tekrardan 2 kez doladım, giriş yaptım. Yine önce 1, sonra 2 ve sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Yeniden 2 kez doluyorum ve giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2, sonra 2 çekip kapattım arkadaşlar. Şimdi 5 tane zincir. Son yaptığım trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ardından 6 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. 2 ve 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve yine bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum. 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ardından dörtlü trabzan yapmıştık arkadaşlar. Daha sonra 7 tane zincir çekip devam etmiştim. Dörtlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle 8 tane sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve 3, 4, 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. Yeniden sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 6 tane zincir ve 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım ve 6 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 8 tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Ve bu 8 oldu. Yeniden sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 6 zincir ve 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Evet arkadaşlar, modelimizin çimeni böyle devam ediyor.
Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çimeni gayet kolay ve rahat ilerleyen bir model. Motif de aynı o şekilde. Her zaman belirttiğim gibi yeter ki eliniz yatkın olsun arkadaşlar. Zor olan bir model yok. Şöyle gördüğünüz gibi çimenini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve hemen yaprağın yanına 7 tane zincirden oluşan bölüm yapmıştım. Giriş yapıyorum. Sık iğne ile ipimi öncelikle buraya sabitliyorum. Ardından 11 tane zincir çekip devam ediyorum. 6, 8, 10 ve 11. Ve şimdi ilmeğimi hafif gevşek tutarak şu şekilde ilmeğimi hafif uzattıktan sonra 11 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. İpimi çektim ve ilmeğimi yine aynı boyutta uzatarak kapatmıyorum. Yeniden giriş yaptım. İpi çektikten sonra bir zincir uzattım ve kapatmadım. Şöyle 17 tane, pardon 18 tane ilmek biriktireceğim. Ve bu 6 oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 oldu. 18 tane ilmeğimi biriktirdikten sonra tümünü bir kere de çekip kapatacağım arkadaşlar. Şu şekil şöyle gördüğünüz gibi tümünü kapattıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve yuvaya sık iğne ile bağladım. Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane zincir modeli ters çeviriyorum. Şöyle yaptığımız fıstığı ikiye böleceğiz arkadaşlar. Tahminen ortaya giriş yapacağız arkadaşlar ve 13 tane zinciri sık iğne işlemiyle tepesine bağlayacağım. Yeniden 13 tane zincir, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. Şimdi yeniden yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve 13 zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. 2 tane bölüm yapmış olduk. 13 tane zincirden oluşan ilkine giriş yapıyorum sık iğne ile. Ardından 2 tane zincir giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir giriş yapıyorum, sık iğne ile kapatıyorum. 13 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar her birine.
9 ve bu 10 oldu. Ve bu 13 oldu. 13 tane pırpır yaptıktan sonra ikinci bölüme giriş yapıyorum. 13 tane zincirden oluşan. Buraya da yine aynı şekilde 2 zincir çekip sık iğne ile kapatıyorum. Buraya da 13 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 11, 12 ve bu 13 oldu. 13 tane pırpır yaptıktan sonra yeniden bir tane zincir çekip yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ve bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle hemen şu ipi yakacağım. Şu anda modelimiz ütüsüz arkadaşlar. Şu eline düzeltiyorum. Sizinle birlikte bir motifini yapmış olduk. Şöyle gördüğünüz gibi gayet de güzel durdu. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi kolay ve güzel ilerleyen bir model. Her zaman belirttiğim gibi zor olan model yok. Yeter ki eliniz yatkın olsun. Tüm modeller de rahat arkadaşlar. Rahatlıkla hepsini yapabilirsiniz. Ben bugün bu modelleri seçtim arkadaşlar, anlatmak amacıyla. Şöyle gördüğünüz gibi hoş ve güzel duran bir model oldu yine. Ben bu iki rengi seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hoş ve güzel duran bir model oldu yine. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.